Şimdi sen yayın yapacaksın.
Hayır yapmayacağım.
<laughs> Var, var.
Söz verdim mi yapmam. Söyle. 10 tane. 10 tane mi?
Yayın yapma. Yayın yapma.
Yapmıyorum. Maşallah. Maşallah efendim. Allah daha çok versin. E tabii canım, analara önce çiçek gelecek ki gönlümü alacak. Yoksa kızı verir miyim?
Herkese seni, herkese,
O akılsızlar kimisi getirmiyor. Ben de olmaz deyiveririm. Ha?
Allah herkese senin gibi kaynana nasip etsin.
Amin. Vallahi gerçeği öyle. <laughs> Evet. Gelin adayları çatlayın, çatlayın. Size birer tane gül koyduruyorlar, kutunun içine getiriveriyorlar. Bana böyle. Evet efendim. Gene de kaynanalar kıymetli, kıymetli, kıymetli. E tabii ki kızını alıp yaşamayı hedefleyenlere kıymetli. Kızının kıymetini bilmeyenler de cadı kaynana diye geçinip gidiyorlar. Hı? Buyurun efendim.